Evet. Kanlıböğet olarak bilinen ve çoğu insanın daha halen keşfetmemiş olan doğal güzelliğin son halindeyiz. Ya bundan yaklaşık 4-5 ay önce gelmiştim ben buraya. Ve çok güzel manzarası olsun, suyu olsun, her şeyi vardı. Ama bugün itibariyle her şeyi geçtim. Yağışın olmadığı bir kış geçirdik. Buradaki suyun gidişatı nerededir? Yani neden böyle eşsiz bir güzelliği bozar ki insan? Baksanıza arkadaşlar. Yani sular buralara çıkıyordu. Şu an yok. Ya bir nevi adamlar kurutmuş diyebiliriz. Ama mantıken bakılacak olursa da çok saçma. Yani o koca koca gelen su, oluk oluk gelen su yok olmuş. Gerçekten olaylar içler acısı. Bakın arkadaşlar. Yani neden kimse buna bakmamış, dur dememiş. Bence gerekli mecralar, gerekli işlemleri uygulayıp buranın bu hale gelmesinin sebebini derhal araştırmalı ve sebep olanlara gereken yaptırımı uygulamalıdır. Sadece girişine 5-6 adet demir direk dikmişler. 3-5 tane taş modiflemişler. Ama tamamen yanlış bir şey yapılmış. Gerçekten. Yani şuralara bakın. Her şey yapılmış, her şey yaptırılmış. Belki bizim bu alana girmemiz bile yasaktır. Bilmediğimiz halde geldik. Ama su kesilmiş.